seksen senelik Türkiye Cumhuriyeti ile neredeyse yaşadım. Neredeyse yaşadım. Cumhuriyet benden bir yaş büyük. Bu seksen senenin elli senesinde devletin hizmetindeyim. elli senenin on senesi daha çok mühendisliktir. kırk senesi siyasettir ve siyasetin çeşitli kademelerinde bulundum. Devlet hizmetinde evvela memur olarak başladım. Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü'ne kadar geldim. otuz bir yaşında genel müdür yaptı devlet beni. Sonra şartlar beni siyasetin içine itti. Öyle geldi. Daha sonra bu siyasete girmeseydik daha sonra pişman olurduk diye düşündüm. Ve o günkü şartlar bizi hızlı da götürdü. Yani yelkenlerimizi rüzgar hızlı doldurdu. Ben kırk bir yaşında başbakan oldum. bin dokuz yüz altmış beşte. Türkiye'de alınabilecek oyların en yükseğini alarak başbakan oldum. yüzde elli üç oydur. Ve daha sonra altmış beşten iki bine kadar inmeli çıkmalı siyasetin içinde oldum. Eğer tabii ki siyaset içinde olup da hiç kusur işlemeyen olmaz. Yalnız siyasi kusur ayrı bir iştir. Siyasi kusur bazen insanı süpürür götürür. Bir daha başınızı kaldıramazsınız. Veya yani yaranızı tamir edersiniz. Ben hangi başarısızlığa uğramışsam yeniden onu başarıyla tamir ettim. Başbakanlıktan indim. Yedi defa daha başbakanlığa çıktım. Yedi sene yasaklı kaldım. Niçin yasaklı olduğumu kimse söylemedi. Bir kör kuruşun hesabını kimse bana sormadı. Veya bir kör kuruştan dolayı kimse beni itham etmedi. Ben bu ülkenin trilyonlarını harcadım. Zaman zaman çıktım, meydan okudum. Eğer soracak bir şeyiniz varsa işte yakam, gelin yapışın diye. Bunu şunun için size söylüyorum, Ispartalılar. Bunu başkasına söylemem. Bana eğer birisi bir atıfta bulunsa siz üzülürsünüz. Ne bir kör kuruşun, ne bir damla kanın, ne bir damla gözyaşının hesabını kimse bana sormadı. İşte ben size bu hesabı veriyorum.
Devlet hizmetinde yüksek yerlerde görev alanların işi zordur. Ya sadece kendileri üzülmez, etrafı da üzülür. Ailesi üzülür, hemşerileri üzülür, onu sevenler üzülür. Ben de sizi üzmüşümdür zaman zaman. Benim yüzümden laf da yemişsinizdir. Ama hesap parlak, açık söyleyelim. Bu köyün on üç köyünde elektrik var. Bu on üç köyde un fabrikalarının falan yanında olan köyler. Belki içinizde bileniniz vardır. Burdur'dan Antalya'ya giderken o bellerden birisine tırmanmadan Kurna köyü diye küçük bir köy vardır. on haneli, on beş haneli bir köy. O mesela orada elektrik var bin dokuz yüz ellide. Çünkü yanında un fabrikası var. Böyle on üç tane köy. bin dokuz yüz altmış beşte benim Türkiye Cumhuriyeti Başbakanlığı'nı devret ettiğim zaman sadece üç yüz köyde elektrik var. Ve ben bin dokuz yüz seksende ihtilale muhatap olup Türkiye hizmetlerini bıraktığım zaman yirmi sekiz bin köyünde elektrik var. yedi bini de yapılıyor. iki bin yılına geldiğiniz zaman Türkiye'de eğer Anadolu'nun üstüne uçarsanız veya Anadolu'yu boş boylu boyuna gezerseniz, giderseniz doğusunda, batısında, ortasında damlı evler görürsünüz. Damlı ev. Hala damlı ev vardır. Yüzde sekseni hallolmuştur yalnız. O damlı evin üstünde televizyon anteni görürsünüz. Eğer o damlı evin kapısını çalar bir yaz mevsiminde su isterseniz size buzdolabından su getirir verirler. O damlı evden bahsediyorum. Bu şudur, buzdolabı girmiştir, televizyon gelmiştir. Aceleniz var, telefon etmek isterseniz o evlerden birine girin, telefonu bulursunuz. O köye, Türkiye'nin herhangi bir yerinde o köye gidersiniz. üç yüz elli dokuz bin kilometre köy yolu yapılmıştır. Oraya gidersiniz. Okul olmayan bir köy yoktur. Sadece köyler dağıldı, köylerde öğrenci kalmadı. Sadece yaşlılar kaldı köylerde.
Onlar hariç. Demek istiyorum ki nüfusunun evvela yüzde seksen beşi, daha sonra yüzde altmışı, şimdi de yüzde kırkı, hatta otuzu köylerde yaşayan Türkiye'nin medeni hizmetlerine ulaşmadığı yer yoktur. Açıklıkla söylüyorum hemşerilerim. Birisi çıksın desin, desin ki şu ışığı biz getirdik. Şu yolu biz yaptık. Şu suyu biz getirdik. Şu okulu biz açtık. Şu fabrikayı biz kurduk. Ha böyle diyebilenler olacaktır. Ama yüzden kaç tanesi, yazın bir kenara, yüzden sekseni bizimdir. Ben siyasi nutuk veriyor değilim, ben siyaset üstüyüm. Siyasi nutuk verirsem uçururum bu tavanı. Kimseye incitmek istemiyorum. Yalnız şunu da söyleyeyim. Bütün bu işleri yaparken ben on iki sene Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanıyım. İsmet İnönü'nden sonra en uzun başbakanlık ben yaptım. Ve yedi sene Türk Cumhurbaşkanıyım. on dokuz sene muhalefet görevi yaptım. Muhalefetim hala dillere destandır. Yani olsa da yapsa da filan diyenler pek çoktur. Yani muhalefetimizin tadına doyulmamıştır. Sevgili hemşehrilerim, her ne yaptıysam açıklıkla söyleyeyim. Siyaset tevazu götürmez. İyi yaptım, iyi. Yani sizler benden dolayı koltuklarınız kabara kabara gezebilirsiniz. Isparta'ya dönüyorum. dört yüz elli bin kadar nüfus olan benim güzel Isparta'mın yolu olmayan kasabası yoktur. Asfalt yolu olmayan. Hemen hemen asfalt yolu, yolu olmayan köyü de yoktur. Isparta'dan Antalya'ya bir buçuk saat zarfında Dereboğazı'ndan gidebilirsiniz. Isparta'ya uçakla gidebilirsiniz. Uçak hava meydanını ben yaptırdım. Benim başıma kalktılar. Efendim müşteri yok. yüz elli bin nüfuslu Isparta şehri eğer bir uçağı dolduracak kadar müşteri bulamıyorsa işin içinden çıkılmaz. Türkiye çıkamaz işin içinden. Türkiye, gitmeyen gelmeyen bir Türkiye <clears throat> ne ekonomisi yapacak? Ama saat beşe doğru oraya uçak getirirseniz, Oradan müşteri alıp gece İstanbul'a getirirseniz, adama bir de otel parası ödettirirseniz, ertesi gün sabahleyin de adamı götürürseniz oraya, ne müşterisi olacak? Ya şunu düzeltin. Evet, efendim Demirel yaptırdı ya, işlemesin bu şey. Evet. Ve üzüntüyle söyleyeyim ki hemşerilerim de bu meydana sahip çıkmamışlar. Sahip çıkın. Ya ben, ben kullanacak değilim meydanı, bu sizin için yapılmış. otuz beş dakikada İstanbul'a geliyorsunuz, kırk dakikada Ankara'ya geliyorsunuz. Ve dünyaya gidiyorsunuz oradan, hacca gidiyorsunuz, mahsulünüzü gö- gönderiyorsunuz. Türkiye'nin en güzel meydanlarından birisi. Ama duruyor meydan orada. Yani bir gün gelecek, Türkiye daha iyi işlemeye başlayacak. O zaman meydan aranacaktır. Evet, benim Isparta'nın kırk iki bin öğrencili üniversitesi var. Ve bugün birçok yerdeki Isparta merkezi olmak üzere kasabalarının ekonomisini ayakta tutan orası. iki bin öğrenci. Yani benim Yalvaç'ımda dört bin öğrenci var. Sütçülerimde beş yüz öğrenci var. Yani bunlar hep üniversite öğrencisi. Ve en Türkiye'nin en iyi kalp hastanesi Isparta'da. Bine yakın kalp ameliyatı geçen sene yapıldı. Yine Türkiye'nin en iyi genel hastanelerinden birisi Isparta'da, üniversite hastanesi. Ve bütün bunlara ilaveten esas şeyi ben size anlatayım. üç yüz milyon su var Eğirdir Gölü'nde dedim. yedi yüz milyon da Beyşehir Gölü'nde var. Bu göllerden su alıp bu ovalar sulanmalıydı, etrafındaki ovalar. Senirkent Uluborlu Vadisi'ne bu gölden su alındı. Atabey Ovası'na bu gölden su alındı. Gelendost Ovası'na gölden su alındı. Yalvaç Kumdanlık kısmına gölden su alındı. Ve Yalvaç'ın diğer bir kısmına da halen yapılıyor. Su alınacak. Böylece sulanabilir toprakların yarısından fazlası sulanmış oluyor. Benim çocukluğumda elma sadece Uluborlu'da yetişirdi. Uluborlular meyveciliği iyi bilirdi. O zaman Uluborlu'da demir elma diye bir elma yetişirdi. Danetli bir elma. Yazan mevsiminin dışında.
O elma pazarlarda satılır, sonra onu hastalara götürürlerdi hediye olarak. Bu demir elmayı hastalara götüren benim Isparta'm bu sene altı yüz bin ton elma yetiştirdi. Nereden? İşte o Eğirdir Gölü'nün suyundan. O size anlattığım Boğazova var ya, o Boğazova, bataklık olan Boğazova, Türkiye'nin en iyi elmasını bu sene yine yetiştirdi. Her taraf elma bahçesi. Tepeli köyünden Kırıntı köyüne kadar her taraf elma bahçesi ve Eğirdir'den Yalvaç'a Karaca giderken orada Şaraphane diye bir yer var gölün kenarında, bir görün. Gelendost Ovası'na bir girin. Karaca Ovası'na girin. Yalvaç'ın elmalıklarına bir girin. Bugün Isparta dediğiniz zaman Türkiye'de en çok elmayı kim yetiştirir? Isparta yetiştirir. Isparta yetiştirir. Evet, benim Isparta'mın sanayileşmesi lazım. Organize sanayi bölgeleri kurmaya başladık. Isparta merkezinde kurulan sanayi bölgesinde yüze yakın fabrika yapıldı. Fakat geldi, bu şey çattı. Kriz. İki senedir kriz bir şey yaptırtmadı. Ama önümüzdeki dört beş sene zarfında kriz o kadar da kalmaz, aşılacaktır. İki gün evvel Kayseri'deydim. Kayseri altı yüz elli tane fabrikayla krizi aşmıştır. Biz de aşacağız. Başka yerlerde aşacak. İzmir'deydim. İzmir aşmıştır. Her yer aşacak. Türkiye sanayileşmeye devam edecek. Derler toparlarsam. Okulsa Isparta'da bir ortaokul vardı. Daha sonra Yalvaç'ta bir ortaokul vardı. İki ortaokulumuz vardı. Ne zaman? bin dokuz yüz otuzlu yılların sonunda. Isparta'nın bütün çocukları o iki ortaokulda okurdu. Lise yoktu. Afyon'da okurdu liseyi. Bütün Isparta çocukları hep gider Afyon'da okurdu. Altı vilayetin çocuğu Afyon'da okurdu. Yalnız Isparta'da yirmi beş tane genel lise var. yirmi beş tane de sanat lisesi var. elli tane lise var. <clears throat> Yalnız Isparta'da. Hepsini ben açtım bunları. Hiç kimse Demirel geldi övdü falan demesin. Söylediklerimi bir defa daha söylerim, on defa daha söylerim. Sadece oraya açmadık ki. Türkiye'de bugün yetmiş yedi tane üniversite var. Türkiye'nin her tarafına üniversiteye götürdük. Bu yetmiş yedi üniversitesi, üniversitenin elli sekizinin altında benim imzam var. elli sekizinin altında.
Bu sene kırk beş milyar dolarlık Türkiye sanayi malı ihracatı yapmıştır. Soruyorum bunları, bunları ne zaman bu fabrikaları yapmış da Türkiye bunu ihraç ediyor? Bunun elektriğini ne zaman yapmış? Bir bakın bakalım. Ve Türkiye Cumhuriyeti'nin alnını bulutlara değdirecek kadar dik yapan bir GAP projesi var. Fırat Nehri üzerinde altı tane baraj alt alta. Hepsinin temelini ben attım. Yani Ispartalı eğer müttehit olursa, birlik içinde olursa güzel şeyler başarılır. Benimki size verdiğim numune. Bence Ispartalı olmak birleştirsin. Yani filan adamın filan adamla şu ihtilafı var, filan kişinin filan kişiyle bu şeyi var. İsterseniz hepiniz birbirinize küs olun. Ispartalılık gelince hepiniz birbirinize barışın. Bunu demişim. Aslında bu nedir biliyor musunuz? Bu iyi Ispartalı olmakmış. İyi Ispartalı. Benim hemşehrilerim. Yani nesil sağlam. Sizden evvelki nesiller iyi Ispartalıydı. Siz de iyi Ispartalı olacaksınız. İyi Ispartalı nasıl olunur başka diyeceksiniz. Sorayım, söyleyeyim. Isparta'mızı unutmayın. Köyünüzü, kentinizi, kasabanızı unutmayın. Eğri büğrü sokaklarınızı unutmayın. <clears throat> Top armudu ağacını unutmayın. Kavak ağacını unutmayın. Oralardaki kurdu kuşu unutmayın. Dağları unutmayın. Karlı dağlarımızı. Akan derelerimizi unutmayın. Ve oralarda kalmış hemşerilerinizi unutmayın. Eşinizi, dostunuzu, akrabanızı, onları unutmayın. Ve işimiz çoktu falan demeyin. Çoluğunuzu çocuğunuzu oralara götürün. Oraları görsünler. Benim istediğim şey, Isparta'yı sevmemek mümkün değildir. Ispartalı olup da Isparta'yı sevmemek mümkün değildir. Ama o sevgiyi icraatla gösterin. Bana müsaade edeceksiniz, kaçacağım. Ben size afiyet olsun diyorum. Bu birliği muhafaza edin. Ben gene gelir konuşurum. Hepinizi sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Hoşça kalın.